Arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. <laughs> Hep evet diyoruz. Şimdi 2 gram Aquila'mızın şeyi var. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Mesela atış yaparken şu buna dikkat edin. Gevşeyebiliyor. El kunda sıkıştırma şeyine. Dikkat edin, gevşeyebiliyor. Allah muhafaza yani. Bir sıkıntı olabilir. Neyse, boş yapmayalım. 2 gram Aquila, 31 gram Foster, 67 milim Anatolia falan. 2 gram Aquila'nın grupmanı bu şekilde. Vallahi reddot aldık ama <laughs> içimden şey diye düşünmek geliyor. Ulan keşke almasaydık bilmem de. Ama yok ya. Bariz yani toparlama var. Hepsini hedefin içinde topluyorum artık. Bu da güzel bir şey demek yani. Şimdi sırada ne var? Bakalım. 1.80 S4'ümüz var arkadaşlar. Onu da buraya atacağız. Ben hemen hazırlanayım.